Merhaba sevgili arkadaşlar, ben yorumcu Firuze, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma duyduğunuz ilgiden dolayı, bana gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili güzel arkadaşlar, cumamız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Sevgili eril ve dişiller, lütfen kendinize uyarlayarak alın. Size uymayan negatif olanları evrene gönderin. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Evet, bu arada kanalıma abone olmadan videoyu izleyen arkadaşlar, sizlere sesleniyorum ve sizlere rica ediyorum. Videoyu sonuna kadar izliyorsun ama beğeni butonuna basmıyorsun, beni desteklemiyorsun. Gerçekten burada bir emek sarf ediyoruz. Emeğe saygı göstermeni, desteklemeni rica ediyorum. Evet benim güzel abonelerim, sizlere de yürekten teşekkür ediyorum. Neyse halim çıksın falım diyorum ve kolektifin hayrına olsun. Anlık enerji falınız maşallah. Niyetleriniz kabul oldu. Evet sevgili güzel ailem, bakın iki tane ayrı kısa yolum var. İki yolunun kenarında da hafif kumral bir erkekten, H ve A harfinde bir erkekten, bu para olabilir, bu bir telefon haberi de olabilir. Bir haberin var olduğunu görüyorum. Evet, açık tenli bir insandan size çok güzel bir haber gelecek. Ama bu haber niyetinizle ilgili. Bakın şurada harfleri görüyor musunuz? R var, Y var, A var. Bakın hep beraber bakalım. Evet, haber geliyor. Bu insandan size bir destek de olabilir. Ama bir anlaşma da yapılacağını görüyorum bu kişiyle. Hem haber var, hem destek var, hem bir anlaşma var. Kolektif bir bakım var burada. Evet, bak bu kişiye o kadar güvendiğinizi görüyorum ki. Bakın siz ne kadar şurada oturmuş düşünüyorsunuz. Bakın hafif böyle toplu bir kişi size şurada elini uzatıyor. Bunu net göstermek istiyorum. Bu kişiden size destek var. Güveniyorsunuz bu kişiye. Aranızda bir konu var. Emek verdiğiniz bir işle ilgili küçük küçük de olsa hayırlı bir gelişme yaşayacaksın ve arkasından da parayla ilgili bir yüzünü güldürecek gelişme görüyorum. Evet, bir para geçecek elinize. İyi haberler aslında peş peşe geliyor. Hanenizin içerisinde bir kaos var. Sürekli bir tartışma, sürekli böyle bir laflar, sözler var ama bu eşler arasında. Hayır benim eşim yok diyorsan evladın da olabilir. Bakın burada oturmuş bir hanımefendi, eli çenesinin altında. C var, E var, S var. Sürekli düşünüyorsun. Tepende de böyle uzun saçlı bir kız çocuğu var. Kız çocuğunla ilgili bir düşünce içerisindesin. Dualar ediyorsun ama seni koruyan bir melek, yani öyle bir güzel bir koruyucun var ki belki de duaların artık seni korumaya başlamış. Genç kızımıza çok güzel bir haber geliyor. Göz aydınlığı geliyor. Konumuz nedir? Ne diliyorsak onunla ilgili olduğunu size söyleyebilirim. Evet, çünkü peş peşe güzel haberler, şanslı bir döneme geçiş yapacağınızı görüyorum sevgili arkadaşlar. İş konusu, aşk konusu, beklentiniz her neyse bir tık dönüm noktasındasınız. Bakın çok güzel, bir tık dönüm noktasındasınız ama şurada iki tane küçük küçük yılanlar var. Biri sarı tenli, biri böyle esmer tenli bir yılan. Evet, aslında bu sizin yakın çevrenizde. Yani daha önce aranızda nasıl diyeyim böyle kötü bir konuşma, gergin bir konuşma geçmiş ama bunlar artık yılanlaşmış. Bakın şurada F harfi, Ü harfi, Y harfi. Sizlere çok güzel bir haber geliyor. Beyaz kağıt. Bu niyetiniz, dileğiniz her neyse, belki de sevdiğinizle ilgilidir, belki de bir evlilik teklifidir. Beyaz kağıdı ben çok güzel yorumluyorum. Çünkü beyaz saflık ve temizliktir. Saf ve temiz güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Evet, şansınız açılıyor. İstediğiniz yönü kendiniz seçerek ilerleyeceksiniz. Yani artık ne istiyorsan onu yapacak, öyle de bir güce sahip olacaksınız. Gerçekten aslında sizler çok güçlü insanlarsınız. Sadece sizin cesaretinizi, sizin gücünüzü elinden almaya kalkmışlar. Bakın burada 3 tane yolcunuz var. Bu 3 yolcu sizin yüzünüzü güldürecek bir görüşme için haneye geliyor. Yüzünüzü güldürecek bir görüşme için geliyor. Evet, maddi ve iş konularında çok daha şanslı olduğunuz bir sürece girdiğinizi görüyorum. Şöyle söyleyebilirim ama size maddiyat ve iş konuları ile ilgili 8 bir zaman çıkıyor. 8 gün. Evet, saat 8 de olabilir. Şansın önüne gelecek. Ama bu önündeki duran iki kişi görüyorum. Bunlar sana engel olduğunu görüyorum. Yani birileri senin kısmetine sürekli engel olmuş ama bu kısmeti Allah'ın izniyle aşacaksınız. Ama şurada B ve T var. B ve T harfiyle başlayan arkadaşım, senin kısmetinin önünde iki tane kötü bir göz görüyorum. Bu kısmetinin önünde durmuşlar ama sen dualarınla bu kısmetini eline alacaksın. Çünkü sen nasipli ve kısmetli bir insansın. Bana diyorlar ki ablacığım burada erkekler de dinliyor. Ama ben ne diyorum? Kolektife sesleniyorum. Eril ve dişiller. Lütfen kendinizi uyarlayarak alın. Dinleyicim annemiz, dinleyicimiz babamız, dinleyicimiz genç arkadaşımız, bayan arkadaşımız. Lütfen Ben bu fincanı dinliyorum deyip benim niyetime çıksın dediğinde zaten bu fincan senin olmuş oluyor. Hani ben bugün erkekler için, bayanlar için olarak değil, ben kolektif bir bakım yapıyorum. Evet, güzel bir haber, güzel bir gelişmeyi size müjdeleyebilirim. Deniz aşırı bir yol yapacaksınız ama bu deniz aşırı yoldan sonra şurada bir kişi var. Bakın sizi bekleyen bir kişi var. Hafif zayıf bir erkek ama böyle kafası bu böyle öne doğru eğmiş. Bununla görüşmeniz için ilk önce deniz aşırı bir yol yapıp sonra da uçağa binmeniz gerekiyor. Aranızda bayağı bir yol var. Ya bu erkek sizin için bu yolu yapıp gelecek ya siz gideceksiniz. Ama bakın iki rakamı çıkmış burada. Evet, 2 gün 2 haftaya kadar bu deniz aşırı yol ve deniz aşırı yolculuktan sonra da uçakla bir yere gideceksiniz. Burada görüşmeniz çok iyi geçecek. Şu an yerinizi değiştirmek istediğinizi görüyorum. Bir kişiden parasal bir yardım, bir destek alacağınızı görüyorum. Ama bu parasal destek toprak grubu, ateş grubundan olabilir. Hayır, ben toprak veya ateş değilim diyorsan hangi burca mensupsan kendine uyan al lütfen. Böyle bir kişiden bir parayla ilgili bir destek alacağını görüyorum. Senin için iyi şeyler olmaya başlayacak sevgili arkadaşım. Ve bu kişi senin için iyi bir şeyler yapmaya başlayacak. 10 güne bir dikkat edelim. Bilmediğiniz bir sır açığa çıkabilir. Bu ailenle olabilir, aile tarafından olabilir, eşinin tarafından olabilir, belki de iş yerinden olabilir ve bir karar vermenizi isteyecekler. Ama bu kararı lütfen öfkeyle vermeyin. Lütfen öfkeyle vermeyin. Çünkü sizi psikolojik olarak bakın yılan gibi çıkmış. Böyle çevreniz hep yılanlarla dolu, hainlerle dolu. Yani öyle bir düşmanlarla dolu ki bu kararı vermekte çok acele etmeyin. Çünkü sizde bir değişim görüyorum. Ve bu değişim artık kötü olan her şeyi de arkanıza bırakacağınızı görüyorum. Bir zafer elde edeceksiniz. Çünkü elinizde bir kupa var. Kupa zaferi elde eder. Şu yılanın başını ezdikten sonra. Bu yılanı siz biliyorsunuz ve bu insanın başını ezeceksiniz. Bu sır bir ortaya çıksın ama. Bu sır ortaya bir çıksın. Sizden gizlenen, sizin haberiniz olmasın diye iki kişinin bildiği bir şey. Bu ortaya çıkacak ama. Evet, bu sır ortaya çıkacak. Bakalım hane tabağının geneline. Maşallah nasipler var. Bakın kalabalıklar var. Güzel bir kalabalık. Bu davet olabilir. Veya da böyle küçük bir yemek daveti olabilir. Bu davete gidiyorsunuz. Burada göz aydınlıklar var, müjdeler var. Bu yakın zaman içerisinde yükünü almış bir deve haneye geliyor. İnşallah evladınıza veya size büyük bir nasip, bir kısmet geliyor. Şurada bakın bir erkek var. Bu nasipten, bu kısmetten sizin adınıza hiç memnun olmayacak. Hafif böyle kilolu, kır saçlı bir erkek. Sürekli söylenen, hiçbir şeyden mutlu olmayan bir erkek. Evet.
İş yeriyle ilgili yanlış tanımışım diyeceğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Belki de bu durum sizin bakış açınızı değiştirecek. Eli çenesinde düşünen birini görüyorum. Bazı anlatamadığı dertleri var ve ödemeleri çok, dertleri çoğalmış, ödemeleri çoğalmış. Ama bu derdine derman olacak bir çözüm yolu olduğunu görüyorum. Çünkü ilahi adalet diyeceksin, ilahi adalet diyeceksin. 6 ile 1 yan yana çıkmış. 61 zaman olabilir, 6 gün olabilir veya da bir hafta olabilir, bir gün olabilir, bilemiyorum ama 61 belki de bulunduğun yerin bir plakası da olabilir. Zamana bir bakın, 61 günde bir zamana bir bakın. İyilikler, güzellikler geliyor bu zaman dilimi içerisinde. Evet. Ve bir kavga görüyorum. Canınızı sıkacak bir insan, biraz toplu, böyle saçları kabarık bir kişi. Bir kavga görüyorum, bir tartışma görüyorum. Hak etmediğiniz bu iş yerinizde olabilir, akrabanız, eşiniz olabilir, erkek arkadaşınız ya da arkadaş çevreniz olabilir. Size hak etmediğiniz sözler sarf edecek. Ama siz tanıyorsunuz bu kişiyi çünkü. İyi insan diye bildiğiniz biri ama iyi insan olmadığını bu kavgada anlayacaksınız. Birkaç gün çekişmeli, stresli zaman geçirebilirsiniz. Biraz mücadele edeceksin. Belki de eşinle ilgili bir şeyler biliyordun, ortaya çıkartacaksın. Belki de bu kavga bu yüzden olacak, bilemiyorum. Ama bir şeyler çekişmeli geçecek bu yakın zaman içerisinde. Mücadele edeceksin ama zaten kazanan sen olacaksın. Mazlumun duası Rabbim kabul buyurur. Aşkla ilgili 14 güne bir bakın lütfen. Güzel bir gelişme var. Çünkü güzel bir gelişme, bir de sevineceğiniz bir hediye geliyor size. Güzel haberler var. Ama senin şansın çok açılacak. Çünkü şanslı olduğunu görmeye başlayacaksın. Şansın var, balığın var tepende. Şansın var, balığın var. Belki de bir platonik aşk yaşıyordun. Bu aşkla ilgili 14 güne bir gelişme olabilir. Evet, fırsatlar var. Size bakıyorum ama siz çok büyük, güzel bir enerjiye sahip olacaksınız. İyi şans gelecek size. Yani uyuyamıyorsanız uykunuz düzelecek, yemek yemiyorsanız yeme içmeniz. Yani bir şeyler hayatınızda düzelmeye başlayacak. Takip edin kendinizi. Bir değişim, bir dönüşüm içerisinde olacaksınız. Evet, aileden birinin bir kutlaması var. Güzel bir kutlama. Bu nedir mesela? Bir çocuk haberidir ya da evladınız bir haber almıştır devlet kapısıyla veya da bir atama yapacaktır. Bilemiyorum ama sizin hanede çok güzel bir kutlama görüyorum. Yani böyle bir araya geleceksiniz. Güzel bir gün geçireceğinizi görüyorum. Evet sevgili arkadaşım, güzel gelişmeler oluyor çünkü. Ne görüyorsam, ne hissediyorsam onu söylüyorum. Hafif şurada bakın. Hafif kalçası geniş, çıkık. Kafa kısmı küçük. Kahverengi kumral bir bayan.
Oturmuş. Böyle bir plan yapıyor. Bir sinsice bir planları var ama bu planları başına dönecek. Bu G ile başlıyor. İ var, O harfi var. Ama bu planları başına dönecek. Sen sadece beklediğin ve beklerken kritik bir döneme girdiğini görüyorum. Gergin ve stresli olmuşsun ama biri seni sırtından vurabilir. Belki de bu bayandır, bilemiyorum. Çünkü çok sinsi bir planı var. Bak şu sensin. Bu bayana dikkat et lütfen derim. Aile oturmuş bir şeyler konuşuyor ama konuşmayı isteyen kişi böyle mahcup, böyle bir utangaçlık, böyle bir sıkılganlık. Acaba nasıl anlatsam, nasıl konuya girsem gibi gibi anlatabildim mi? Burada sizinle evladınız belki bir konu konuşmak istiyordur. Belki de siz evladınızla bir konu konuşmak istiyorsunuzdur ama bir çekingenlik, bir sıkılganlık gördüm. Sizin tavsiyenizi almak isteyecek ama bu evladınız, evet evladınız, yani eğer benim evladım yok diyorsanız belki de siz aile bireylerinizle bir şeyler konuşacaksınız. O da olabilir. Çok biraz sıkıntı yapmışsınız. Çünkü anlatmanız gereken bir durum var. Ama bu durumu anlatacaksınız. Çekinerek konuşacaksınız ama kararlı olduğunuzu da görüyorum. İki tane anahtar var. Uç uca duruyor. Uç uca. Yani bu anahtar uç uca durması ne demektir? Her an cebinize, her an elinize gelebilir. Evet, 1 ve 10 gün içerisinde netleşecek bu anahtarla ilgili durumunuz. Evet ama bu konuşma yapmak isteyen kişi birini seviyor. Büyük ihtimal gönül ilişkisi için bir konuşma var. Ama bu konuşmanın öncesinde bir aksilik, bir hasta, bir kayıp vesaire ya da bazı sıkıntılar olmuş, hep ertelenmiş. Ama çok emin bu konuşma güzel geçecek. Bu konuşma çok güzel geçecek. Belki de kız istemeye gideceksiniz. Belki de bir dini nikah konuşması, bilemiyorum. Bir şeylerin ön konuşması olacağını görüyorum hanenin içerisinde. Evet, çok önemli bir evrağınız geliyor. Ya uzaktan geliyor ya da bir posta yoluyla. Bu beklediğiniz haber önemli bir haber. Y harfi var bu beklediğiniz haberin içerisinde ve buna bağlı bir parçada bir para var olduğunu görüyorum. Bu parça parayı inşallah elinize alıyorsunuz sevgili arkadaşım. Çünkü sizin şu an için parayla ilgili hanede sıkıntılar var. Almak istedikleriniz var. Evladınızla ilgili yapmak istedikleriniz var olduğunu da görüyorum. Evet, bu para gelecek. Biri var size zeytin dalı uzatacak. Yani bu bir barışma olabilir. Ya da gel bir konuşalım, bir konuşma yapalım olabilir. Yani sen oradan konuşuyorsun, ben buradan konuşuyorum. Bu nereye varıyor? Artık her iki tarafta rahatsız olduğu bir durum. Ama size bir zeytin dalı uzatılacak. Bakın 3 gün, 3 haftaya kadar olabilir. Uzun bir yoldan gelen bir insan var. Görüşmeniz olacak. Aydınlık bir görüşme olacak. Evet, aydınlık ve güzel. Bu görüşme sizin yüzünüzü sevindirecek.
Yarım kalmış bir iş var evrakla ilgili. Belki de bu işe girmek istiyordun ya da işle ilgili ya da bir mahkemeyle ilgili bir evrağın yarım kaldığını görüyorum. Ama bu evrak tamamlanacak olarak görüyorum. Hayatınızda çok istediğiniz bir şey var. Bakın çok ertelemişsiniz. Belki 3 aydır, belki 6 aydır sürekli ertelediğiniz bir şey. Bunun hüznü kalbinize acı vermiş. Yarım kalmış bir şey. Ya nişandı, ya bir ev almaydı, ya bir şey ukde kalmış içinizde. Ve bunu artık nasıl diyeyim size yansıtamıyorsunuz kimseye. Ama bu yarım kalmış bir şey hayatınızda tamamlayacağınızı görüyorum. Yani aslında tamamlanma var. Ne kadar güzel. Şuradaki bir sinsi bayana kafam takıldı. Buna lütfen dikkat edin. Lütfen arkadaşlar sağlık açısından dikkat edin. Bakın karın alt kısmınız, belinizin orta kısmı, şakaklarınız, solunum yollarınıza lütfen dikkat edin. Aşırı nazar var. Aşırı nazardan kaynaklı stres, gerginlik var. Lütfen tedbirli olun. İş yerinizde bir işi başarıyla tamamlarken ya da güzel bir konuşma yaparken sürekli birilerinin gözleri sizin üzerinizde. İki kişi var. Bu iki kişiyi biliyorsunuz. Dikkat edin. Evet. M harfi, M harfi, Z harfi, L harfi. Çok güzel haberleriniz var. Bakın iki rakamı çıkmış yanında. Aslında Y de var şurada. Çok güzel haberim var. Bu ne ise haberin, o haber sana geliyor. Bir bebek haberiniz var. Uzun yıl aslında belki de böyle bir 10 yıl, belki de 10 haftadır bir özlem, bir gözyaşı var. Böyle adaklar adanmış, dualar yapılmış, toplu aminler yapılmış, olmuyor diyorsun ama bakar mısın artık ramak kalmış. O güzel haberin gelmesine ramak kalmış. Mahkeme var. Mahkemenin sonuçlandığını görüyorum. Bu yakın zaman içerisinde bir mahkemeniz var. Belki aralığın 8'i olabilir, aralığın 18'i olabilir ama 28'i de olabilir ama bir 8 rakamı çıkmış. Belki de 8 gün sonra ama bu mahkeme sonuçlanacak görüyorum. Şurada biri var. İntiharı mı düşünüyorsun? Yani böyle var ya bak uçurumdan atacaksın gibi kendini. Artık öyle bir boğulmuşsun ki. Yıldızların parlıyormuş geçtiğimiz dönemler. O kadar çok kısmetli, o kadar çok şanslıymışsın ki şimdi o şansın yok. Ama sizin şansınızla, bereketinizle, nasibinizle, kısmetinizle gerçekten öyle ayrı yerlerde, farklı ülke, farklı il, farklı ilçe olabilir bilmiyorum ama bu can bağınızdan, yakın bağınızdan yapılan kötü büyülerin etkisinde kalmışsınız. Yani artık arabanızla bile kaza atlatmışsınız ya da böyle haberler almışsınız. Sürekli kötü haberlerle geçmiş. Ama inanın bu büyü çok etkilemiş. Yani o kadar kötüsüne yapılmış ki yapan zaten şu an evli, orta yaşlarda böyle bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu olan böyle hafif kilolu, hafif kilolu ama normalde dolgun bir kadın. Kilosu var ama görünüşte Belli etmeyen, belki de kemikleri iri bir bayan çıkıyor. Ben kolektif bir bakım yapıyorum. Bu büyü bu haneyi çok kötü dağıtmış. Ve sürekli de uğraşıyorlar sevgili arkadaşım. Yani bir tarağı yapılmış olabilir, bilemiyorum, bir resminize yapılmış olabilir. Elinizde bulduklarınız vardır. Sürekli hep musibet bela, musibet belalar atlatmış bir aile. Şu an zaten bölünmüşsünüz, birbirinizden kopmuşsunuz. Evlatlarla küs olanlar var. Bir zeytin dalını buna da bağlıyorum. İnşallah zeytin dalı bilirsiniz ki barışmayı temsil ediyor. İnşallah ki güzel haberler gelsin. Bakar mısın? Kocaman bir yılan size bu yakın zamanda zarar verebilir. Belki bu atalardan gelen bir düşmanlık, belki babanızın soy isminden gelen bir düşmanlık olabilir. Bilmiyorum ama biri size bu yakın zamanda bir zarar verecek. Elinde valiz bir, evet, elinde valiz bir genç arkadaşımız artık yola çıkıyor. 2 hafta içerisinde bu yola çıkıyor. Bakar mısın, biraz boynu bükük ama bu yola çıktığı zaman orada kendine bir hayat kurma planları yapıyor. Onu orada güveneceği kimse yok diye arkasında da tereddütle kalan, gözyaşlarıyla dualar eden bir kişi. Bu annesi ya da ablası bilemiyorum, belki teyzesi de olabilir. Ama çok uğur gelecek o gittiği yerde. Şans gelecek ona. Bunu çok net görüyorum. Şurada bakar mısınız? Deniz anası çıkmış. Deniz anası kısmettir. Evet, 1, 2, 3 tane paralar var. 3 ayrı yerden görüşmeler var. İş görüşmeleri. 1, 2 tane kişi hanede geliyor. Bu bir görüşme nasıl olacak? Arkadaşlarla olabilir, davet olabilir. Yani çok güzel bir böyle bir ailenize 2-3 kişi, bu arkadaş tarafınız, belki de komşunuz da olabilir. 5 bir zaman içerisinde ama biri size bir laf getirecek, bir dedikodu getirecek. Orada biraz canın sıkılacak. Belki de bak 5 rakamını çok net görüyorum. Gördünüz mü? Hani çay, 5 çaylar olabilir ya, böyle bir toplanırsınız, gün yaparsınız. Bilemiyorum ama biri orada senin canını sıkacak, bir dedikodu, bir laf getirecek. Evet, aile bireyi çok güzel. Aileye yeni bireyler katılıyor. Tanışmalar var, görüşmeler var. Sadece şu yılana lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlar. Böyle bir siyah renk görüyorum. Yeni bir araç, bir değişim olabilir, bir satma olabilir ama sürekli okuma yapıyorsun, sürekli okuma yapıyorsun. Böyle 5 katlı bir ev görüyorum. Belki de 5. kat mı bilemiyorum. Ya da 5 katlı bir evde mi oturuyorsun bilemiyorum. Ya da oradan bir ev mi almak istiyorsun? Sürekli okuma yapıyorsun. Ya satacaksın ya yenisini alacaksın ama buranın kısmeti bağlı sevgili arkadaşım. Evet, bunu da yorum kısmında lütfen yazın. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Anlık enerji falınıza baktım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi üzerinize olsun diyorum. İnşallah şurada iki kişi yola gidiyor. Bu yol bir kişinin vesilesiyle güzel bir gelişme yaşayacak. Bu bir Nasıl diyeyim size? Sen hani diyorsun ya başım çok ağrıyor. Acaba şanssızlığım, bahtsızlığım nedir diye. Bir arkadaşım belki sana bir hoca ya da ağzı dualı ya da bilgeliği yüksek ya da ehli bir kişi de olabilir ya da din adamı da olabilir, bilemiyorum. Ama buradan bir fayda göreceksin. Buradan bir şifa göreceğini de ayrıyetten de eklemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben yorumcu Firuze. Allah'a emanet olun.